Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda kimyasal tepkimelerde hız konusuna ait alt başlıklarından birisi olan mekanizmalı tepkimeler konusunu göreceğiz. Güzel bir ders geçmesi dileğiyle Bismillah deyip başlayalım. Mekanizmalı tepkimeler. Tepkime tek basamaktan değil de birden fazla basamaktan gerçekleşiyor ya da hız ifadesi ile tepkimenin hız ifadesi uyuşmuyor ise tepkime mekanizmalı oluyor. Bakın bu cümle önemli. Tepkime tek basamaktan değil de birden fazla basamakta gerçekleşiyor ya da hız ifadesiyle tepkimenin hız ifadesi uyuşmuyor ise tepkime mekanizmalıdır. Biraz sonra örneklerde ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Bu cümleleri aklınıza tutun arkadaşlar. Mekanizmalı tepkimelerde hızı yavaş olan basamak belirler. Bakın yine bu da önemli bir özellik. Hız, zaten diğer basamaklar hızlı gerçekleşiyor. Tepkimenin hızını belirleyen o zaman hangi basamak olmuş olur? Yavaş gerçekleşen basamak olmuş olur. Hız ifadesinde yavaş basamağın girenlerine göre yazılır. Mekanizmalı tepkimelerde ben hız ifadesini kime göre yazıyormuşum bakın? Yavaş basamağın girenlerine göre yazıyorum. Yine bu da önemli bir özellik. Katalizör yavaş basamağa etki eder. Katalizör etkisinden bahsederken bundan bahsetmiştik. Neden? Dedik ya biraz önce zaten diğerleri hızlı gerçekleşiyor. Önemli olan yavaşı da hızlandırmak ki tepkimenin daha çabuk gerçekleşmesini sağlamak. O yüzden katalizör yavaş basamağa etki eder. Tepkimelerde oluşup harcanan maddelere ara ürün denir. Yani oluşup harcanıyorsa ara ürün olmuş oluyor. Tepkimenin yavaş basamağına girip daha sonraki basamaklarda çıkan maddeye ise katalizör adını ne yapıyoruz arkadaşlar biz? Veriyoruz. Yani neydi katalizörün tanımı? Daha önceki videolarda da bahsetmiştik. Reaksiyona girip değişmeden çıkan maddelere biz katalizör diyorduk. Her tepkimenin bir katalizörü vardı hatırlarsanız. Tüm maddelerin toplamı ile elde edilen reaksiyon net tepkimedir. Yani ortamda ne kadar basamak varsa yavaş, hızlı, en hızlı artık kaç tane tepkime varsa hepsinin toplamı bana neyi veriyormuş bakın? Net tepkimeyi veriyor. Net tepkimedeki ürünler ise artık en son elde ettiğim ürün olduğu için ana ürün olmuş oluyor. Neydi? Oluşup harcananlar ara ürün, en son kalan ana ürün olmuş oluyor. Toplam net tepkimede reaksiyona giren madde sayısına Molekülarite denir. Yani net tepkimenin girenler kısmında kaç tane madde varsa ona biz molekülarite diyoruz. Eğer bir tane madde girmişse bu ünimoleküler yani monomoleküler bir tepkime. İki madde varsa net tepkimede giren bimoleküler, 3 madde varsa trimoleküler şeklinde devam ediyor. Şimdi mekanizmalı tepkimelerle ilgili çıkabilecek soru tarzlarını çözmeye başlayalım. Birinci soru tarzında size bu şekilde yavaş, hızlı, en hızlı olacak şekilde bir tepkime verir ve der ki size işte net tepkime nedir? Ara ürün nedir? Ana ürün nedir? Katalizör kimdir? Hız ifadesi nedir? Molekülaritesi nedir? Tepkime derecesi nedir diye sorabilir. Şimdi biraz önce bahsettiğimiz özelliklere baktığımızda tepkime birden fazla basamaktan meydana geliyorsa bu mekanizmalı bir tepkime mi? Evet. Peki ben net tepkimeyi nasıl buluyordum? Bütün tepkimeleri toplayarak net tepkimeyi buluyordum hatırlarsanız. Şimdi bakalım. A, B, C girmiş. D ile T çıkmış. Sonra burada D harcanmış bakın. Oluşmuş, harcanmış. D'nin üstünü çizdim. Sonra E ile tepkimeye girmiş. F ve H olmuş. Sonra F burada T ile tepkimeye girmiş. Yani oluşmuş, harcanmış. Oluşmuş, harcanmış. Baktığımızda C tepkimeye girmiş. Tepkimeden değişmeden ne yapmış? Çıkmış. O zaman geriye ne kaldı? Bir tane A, iki tane B, bir tane E. Ürünler tarafında ne kaldı? 2 tane H, 2 tane L. Ara ürün. Neydi ara ürün? Oluşup harcanan maddeler. Yani üstünü çizdiğimiz D, T ve F maddeleri. D, T ve F maddeleri ara ürün. Ana ürün neydi? En son tepkimede kalan maddeler kim? H ve L. Katalizör tepkimeye girip yavaş basamağa girip tepkimenin herhangi bir basamağında değişmeden çıkan madde yani C katalizör. Hız ifadesi mekanizmalı tepkimelerde kime göre yazılırdı? Yavaş basamağa göre yazılırdı. Katalizörde yavaş basamağa uygulanırdı. Katalizör katı olduğu için yazmıyoruz. Hız ifadesi o zaman K çarpı A'nın birinci kuvveti B'nin karesi. Bunlar gaz olduğu için ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Molekülarite net tepkimede giren madde sayısı kaç girmiş? 1. 2 de burada 3. Bir de burada 4 girmiş. Tepkime derecesi hız ifadesindeki üslerin toplamıydı. 1 artı 2'den ne çıktı arkadaşlar? Bakın 3 çıktı. Birinci sorumuz bu tarz olabilir.
Bir diğer soru grafik şeklinde verir ve şu maddeleri size sorularda sorabilir. İşte tepkime kaç basamaklıdır der. Bakın arkadaşlar kaç tane tepemiz var? 1, 2, 3 basamak. O zaman birinci basamak, ikinci basamak, üçüncü basamak. Bir de hepsinin toplamı net tepkime dediğimiz olay var. Burası birinci basamak. Yazalım. Burası ikinci basamak. Burası üçüncü basamak. İleri aktifleşme enerjileri. Arkadaşlar birinci basamağın ileri aktifleşme enerjisi başlangıçla tepe arası değil mi? Yani 150 ile 20 arası kaç yapmış oluyor? 150 eksi 20'den 130. İkinci basamak şurası gördüğünüz gibi ikinci adımın başlangıcıyla tepesi arası 75 eksi 45'ten 30. Üçüncü tepkimenin başlangıçla tepe arası burası bakın 110 eksi 30. Ne çıkmış oldu? 80. Geldik geri aktifleşme enerjisine. Geri aktifleşme enerjisi de birinci adımın bitişle tepe arası. Yani şurası kaç? 150 eksi 45. 150 eksi 45 105. İkinci adımın bitişle tepe arası kaç? 30 ile 75 arası 45. Üçüncü adımınki şurası 70 ile 110 arası. Ne çıktı arkadaşlar? 40. Tepkime entalpisi neydi tepkime entalpisi? Başlangıçla bitiş arası. Yani birinci adım 20'de başlamış, 45'te bitmiş. 45 eksi 20'den 25. Yani pozitif çıktı. Birinci adım endotermik. Aşağıda başlamış, yukarıda bitmiş. Yani ısı alan bir basamak birinci adım. İkinci adım 45'te başlamış, 30'da bitmiş. 30 eksi 45 eksi 15. Yani egzotermik bir adım. İkinci basamak ısı veren bir tepkime. Üçüncü basamak 30'da başlamış, 70'te bitmiş. 70 eksi 30 40. Pozitif çıktığı için endotermik. Isı alan bir tepkime. Peki net tepkimeye baktığımızda 20'de başlamış, 70'te bitmiş. 70 eksi 20 50. Net tepkimemiz endotermik. Isı alan bir olay. Bakın şuradan da yine doğru yaptığımızı anlarsınız. 25, 40 daha 65, eksi 15 daha 50. Bakın net tepkimeyi verdi bize. Girenlerin potansiyel enerjisi. Birinci adımda girenlerin potansiyeli kaç? 20. İkinci adımda 45. Üçüncü adımda 30. Ya da ürünlerin potansiyeli birinci adımda 45. İkinci adımda 30.
Üçüncü adımda 70. Aktifleşmiş kompleksin enerjisi en tepe noktalardı. Birincisininki 150, ikincisininki 75, üçüncüsününki 110. Sorularda dediğim gibi bunları sorabilir. Hızı belirleyen yavaş basamaktı. Peki yavaş basamağı nasıl anlıyorduk arkadaşlar biz? Bir tepkimede endotermik ya da egzotermik olması önemli değil. Şurası başlangıçla tepe arası, yani ileri aktifleşme enerjisi, eşik enerjisi arttıkça hız azalır, yani yavaşlardı. O zaman ileri aktifleşme enerjisi en büyük olan kim? Birinci adımın 130. Şöyle yazalım. Burası 130. İkinci adımda kaç? 30. Üçüncü adımda kaç? 110 ile 30 arası 80. O zaman en yavaş olan kim? 130 ile en büyük olduğu için birinci adım en yavaş. Yani yavaş adım birincisi. İkincisi 30, 80. O zaman bu ikincisi en hızlı. Üçüncüsü hızlı adım olmuş oluyor. Yavaş, hızlı, en hızlı şeklinde. Çünkü burası büyüdükçe hız ne oluyordu? Azalıyordu. Küçüldükçe ise artıyordu. Katalizör hangi basamağa etki ederdi? Yavaş basamağa etki ederdi arkadaşlar. Bir diğer soru tarzı da bu şekilde gelebilir. Diğer bir soru tarzı size net tepkimeyi vermiş. Diyor ki bakın net tepkimesinin hızlı adımı olduğuna göre yargılanan kaç tanesi doğrudur? Yavaş basamağı sormuş. Hızlı adımdan net tepkimeden hızlı adımı çıkarırsanız yavaşı bulursunuz veya net tepkimeden yavaşı çıkartırsanız hızlıyı bulursunuz. Bütün tepkimeleri toplarsanız net tepkimeyi bulursunuz. O zaman bana net tepkimeyi vermişse hızlı adımı soruyorsa ya da şöyle düşünün bakın matematiksel bir işlem gibi düşünün. 3, 5 ile topladınız 8. Yani bu yavaş adım olsun. Bu hızlı adım olsun. Bu da net tepkime olsun. Bakın net tepkimeyi vermiş. Hızlı adımı da vermiş. Yavaşı soruyor. Neti vermiş, hızlıyı vermiş. Yavaşı soruyorsa netten hızlıyı çıkartmaz mıyız sonucu bulmak için? Veya neti vermiş, yavaşı vermiş, hızlıyı soruyorsa netten yavaşı çıkartırız. Ama yavaş ve hızlıyı verip neti soruyorsa ikisini ne yaparız? Toplarız. O zaman ben net tepkimeden hızlı adımı çıkartırsam, çıkartmak demek ne demek? Hep eksi yazmak demek. Bakın iki taneden bir tanesi çıktı. Bir tane H2O2 kaldı. Brom burada çıkan var mı? Bakın sol tarafta brom yok. Eksi. Bu eksiyi artı yapmak için bu tarafa attım. Bromun eksilisi kurtuldu. İki tane sudan bir tane su çıktı. Bir tane su kaldı. Oksijen var mı arkadaşlar burada çıkan baktığımızda tepkimede? Yok. Oksijeni de buraya yazıyorum.
Burası eksi olduğu için pozitif yapmak için ne tarafa attım? Bu tarafa atıyorum. BrO eksi olmuş oldu. Bakın şimdi. Net tepkimeden eksi yazdım hepsini. 2 taneydi. Bir tanesi gitti, bir kaldı. Burada brom eksi kaldı. Bu brom eksiği burada çıkaracak olmadığı için pozitif yapmak için bu tarafa attım. Brom olarak kaldı. 2 sudan bir su çıktı. Bir su kaldı. Oksijenin çıkacağı herhangi bir şey olmadığı için direkt yazdım. Burası eksi olduğu için pozitif yapmak için onu da bu tarafa attım. Baktığımızda yavaş basamak H2O2, BrO eksi, Br eksi, H2O, oksijeni unutmuş. Yanlış. Burada bir tane de ne olması lazımdı? O2 olması lazımdı. Katalizör olan madde brom eksidir. Katalizör neydi? Reaksiyona girip değişmeden çıkan madde olması gerekiyordu. Yani olsa olsa bu bunun olması lazım. Yavaş basamakta girmiş, hızlı basamakta ne yapmış bakın? Çıkmış. Yanlış. Hız ifadesi yavaş basamağa göre yazılırdı. Burası benim yavaş basamağım. Girenlerine baktığımda H2O2 birinci kuvvet, BrO eksi birinci kuvvet. Doğru. Tepkimenin derecesi hız ifadesindeki üstlerin toplamıydı. 1, 1 daha 2. Doğru. Tepkimenin molekülaritesi net tepkimedeki giren madde sayısı. Bakıyorum net tepkimede kaç madde girmiş? 2 madde girmiş. Yanlış. Doğru olan sonuçta kaç tanesi var? 3 ve 4 olmak üzere 2 tanesi var. Şuradaki çıkarma işlemini anladınız mı arkadaşlar? Bakın. 2'den bir tanesi çıktı. 1 kaldı. Bu eksiği pozitif yapmak için bu tarafa attım. 2 sudan bir su çıktı. 1 su kaldı. Oksijenin çıkan olmadığı için direkt yazdım. Bu Br eksi başında eksi olduğu için pozitif yapmak için bu tarafa attım. Bir diğer soru. Net tepkimenin bu sefer yavaş basamağını vermiş. Hızlı adımını soruyor. Hangileri doğrudur demiş. Yapacağımız yine net tepkimeden bu sefer yavaş basamağı çıkaracağız. Eksi, eksi, eksi yazıyorum bakın. Toplayalım arkadaşlar. X'ten X çıktı. Burada ne kaldı? Hiçbir şey. Gitti. 2Y'den 2Y çıktı. Burası da gitti. Ne kaldı burada? Z kaldı. Artı eksi K diye olmaz. Bu tarafa attım. 2K oldu. Burada çıkan bir şey olmadığı için 3T olarak ne yaptım? Hızlı adımı bulmuş oldum bakın. X'ten X çıktı. Y'den Y çıktı. Tek Z kaldı. Onu bu tarafa yazdım. 3T'yi direkt yazdım. Eksi 2K olmaz. K'yı bu tarafa attım. Artı 2K olmuş oldu. 2K artı Z 3T'dir. Hızlı adım. Doğru. Ara ürün oluşup harcanan madde olacak değil mi? Ara ürün K'dır demiş. Bakın arkadaşlar, ara ürün K'dır diyor. Ara ürün nedir burada? Ara ürün.
Yavaş basamakta K oluşmuş. Hızlı basamakta K ne yapmış? Harcanmış. Dolayısıyla ara ürün. Bakın yavaş basamakta oluşuyor. Hızlı basamakta harcanıyor. Tamam mı arkadaşlar? Doğru. Tepkimenin molekülitesi. Net tepkimeye bakıyorum. Kaç madde girmiş? 1. 2 de burada girmiş. 3. Bir de burada girmiş. 4. Molekülerite net tepkimeden bakılır. Tepkime derecesi ise yavaş basamaktan bakılır. Bir madde buradan girmiş. İki madde de buradan girmiş. Tepkimenin derecesi kaç? 3. Tepkimenin molekülitesi derecesinden bir fazladır. Doğru. Yani verilenlerin hepsi doğru olmuş oluyor. K'yı tekrar bir daha söylüyorum. Bakın arkadaşlar. Yavaş basamağı buldum. Hızlı basamağı buldum. Yavaş basamakta oluşmuş. Hızlı basamakta ne yapmış? Harcanmış. O yüzden K ara ürün olmuş oluyor. Ana ürün deseydi net tepkimedeki T olmuş olacak. Bir diğer maddemiz tepkimenin hız ifadesi Kx kare Y'dir. Buna göre kaç tanesi doğrudur demiş. Biz ne demiştik? Hemen şu tepkimenin hız ifadesini yazalım. R eşittir K çarpı X'in karesi Y'nin küpü. Hız ifadesiyle tepkimenin hız ifadesi uyuştu mu? Uyuşmadı. Ne diyorduk biz? Hız ifadesiyle tepkime uyuşmuyorsa o zaman mekanizmalıdır. Uyuşsaydı mekanizmasız tek basamaklı bir tepkime diyecektik. Hız ifadesi yavaş basamağa göre yazılırdı. O zaman kaç tane x var bakın? 2 tane. 2x artı y ürün şeklinde olabilir. Doğru. Hız sabitinin birimi neydi? K eşittir litre n-1 mol n-1 saniye değil miydi? Benim tepkime derecem kaç? 2. Bir de burası var. Şurası. 2 artı 1'den kaç yaptı? 3. Buraya 3'ü yazarsanız ne çıkar? Litre kare mol kare saniye yapar. Doğru. Aynı koşullarda x'in derişimi 2 katına çıkınca hız 4 katına çıkar. X'e göre kaçıncı derecedendi? İkinci dereceden. 2'nin karesi ne yapar? 4. Doğru. Tepkimenin molekülitesi. Hangi tepkimeye bakıyordum molekülarite deyince? Net tepkimeye. Net tepkimeye baktığımda 2, 3 daha kaç madde girmiş? 5 madde girmiş. 3 değil. Yanlış. Verilenlerden 4 tanesi doğru olmuş oluyor. Bir diğer sorumuz yavaş basamağı vermiş, hızlı basamağı vermiş. Tepkimelerine göre kaç tanesi doğrudur? Net tepkimeyi sormuş. Ne yapıyorduk? Bütün tepkimeleri topluyorduk hatırlarsanız. Toplayalım.
A götüren var mı? B girmiş. C, D. Şuradaki D şuradakiyle birbirini ne yapmış? Götürmüş. B girmiş. B çıkmış. Geriye ne kaldı o zaman? 2 tane A, bir tane F, bir tane C, bir tane E. Net tepkimemiz bu. Doğru. B katalizördür. Tepkimeye girip değişmeden çıkmış katalizör. Birinci adımın ileri aktifleşme enerjisi ikinci adımdan fazladır. İleri aktifleşme enerjisi arttıkça hız azalır. Yani yavaşlamaz, yavaşlar da hatırlarsanız. Dolayısıyla yavaş basamağın ileri aktifleşmesi daha büyüktür. Birinci adım yavaş olduğuna göre birinci adımın ileri aktifleşmesi ikinci adımdan fazladır. Hızı ikinci adım değil, birinci olan yavaş basamak belirler. Yanlış. Tepkimenin derecesi yavaş basamağa baktığımızda yavaş basamağın hız ifadesi K çarpı A'nın karesi B'nin birinci kuvveti. B katalizör olmamasına rağmen niye yazdım buraya? Gaz halinde olursa yazılır. Katı sıvı olsaydı yazılmaz. O zaman tepkimenin derecesi 2 birden ne çıktı arkadaşlar? 3 doğru. Cevabımız D şıkkı olmuş oluyor. Son sorumuz. Tepkimesine ait deney sonuçları tablodaki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Ne demiştik biz? Önce hız ifadesini bulacağız. Hız ifadesiyle tepkimeninki uyuyorsa mekanizmalı, uymuyorsa uyuyorsa mekanizmasız, uymuyorsa mekanizmalı diyeceğiz. Bakalım. Hangi deneyleri alalım? 2 ile 3'ü alalım. Bakın 2 ile 3'e baktığınızda 2 ile 3'e baktığınızda X ve Y sabit. Gördünüz mü 2 ile 3'te? Z 9'dan 36'ya kaç katına çıkmış? 4 katına. Hız ne yapmamış? Değişmemiş. Bakın X ile Y'yi sabit aldım. Burayı kapattım. Bu 4 katına çıkarken burası değişmemiş. Demek ki Z hız ifadesinde yok arkadaşlar. Etkilenmiyor. Gelelim birinci ve ikinci deneye. Burası sabit. Kaç katına çıkmış? 2'den 6'ya 3 katına. 8'den 24'e 3 katına çıkmış. Yani X 3 katına çıkarken hız da 3 katına çıkıyorsa X'e göre kaçıncı dereceden? Birinci dereceden. Geldik. Şu deneylere bakın. Yine hangisini alalım? Şey alalım. 1 ile 3'ü alıyoruz arkadaşlar. 1 ile 3'e bakıyoruz. X sabit. 1 ile 3'te Y kaç katına çıkmış? Y 2 katına çıkarken 4'ten 8'e, hız 8'den 32'ye kaç katına çıkmış oluyor? 4. O zaman Y'nin neyi? Karesi. Bakın 1 ile 3. deneye bakın. X sabit.
Y 2 katına çıkmış. Hız 4 katına çıkmış. 2 katı 4 katı nasıl olur? Karesi olursa. Benim o zaman hız ifadem K çarpı X'in birinci kuvveti Y'nin karesi. Peki tepkimeye bakınca tepkimenin hız ifadesi nasıl? K çarpı X'in karesi Y. Tuttu mu? Tutmadı. Tam tersi. X'e göre 1, Y'ye göre 2. Eşit olmadığı için ne diyorum? Mekanizmalı. Hız ifadesi yavaş basamak belirlerdi. Bir tane X, iki tane Y, X, Y 2 olabilir. Doğru. K maddesi ara üründür diyor. Arkadaşlar bakın K maddesi net tepkimede var. Ara ürün değil, ana ürün olmuş olur. Dolayısıyla doğru cevabımız 1 ve 2 olmuş oluyor. Mümkün olduğunca çıkabilecek her soru tarzından soru çözmeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Çok zor bir konu değil. İlk başta yazdığımız özellikleri bilirseniz ondan sonra zaten çok basit toplama, çıkartma ve maddelerin oluşmuş mu harcanmış mı ona dikkat edeceğiz. Reaksiyondan oluşuyor. Bir diğer reaksiyonda harcanıyorsa ara ürün. En son kalıyorsa ana ürün. Yavaş basamağa girip herhangi bir basamaktan değişmeden çıkıyorsa katalizör. Katalizör yavaş basamağa etki eder. Hızı yavaş basamak belirler. Tepkime derecesi deyince hız ifadesine bakıyoruz. Molekülarite deyince net tepkimedeki girenlere bakıyoruz. Onun haricinde çok da dediğim gibi fazla bilmeniz gereken bir şey yok. Biraz da soru çözdüğünüzde inşallah çok rahat bu konu oturmuş olur. Tekrar çalışmalarınızda başarılar. Allah'a emanet olun arkadaşlar.